Evet, bugün Yakut kolyesinin bakım günü. Toprağını değiştireceğim. Yine aynı saksının içerisine ekeceğim. Kuruyan dallarını keseceğim vesaire. Bayağı bir işimiz var bu güzellikle. Ha bugün ha yarın yapacağım derken epey bir zamandır da ihmal ettim. Birazcık kurumalar oldu. Tabii ben ara ara ondan budamalar da yapıyorum. Başka saksılara da ekiyorum. Hem yedeklenmiş oluyor. Şöyle bakın, kendini kurutmaya başladı artık. Ama çok çabuk toparlanıyor. Çok güzel, kolay bir bitki. Böyle budadıkça da zaten daha çok gürleşiyor. Artık toprak diye bir şey kalmamış. Tamamen keçeleşmiş. Şimdi onun bakımını hep beraber yapalım. Evet, başlayalım bakalım. Önce şu askı aparatını bir çıkartayım ki rahat çalışabileyim. Sıkışmış bu da. Evet. Aslında birazcık da bunu saksı değişimi yapmak için yani pek istekli değilim. Çünkü toparlaması zor olacak diye düşünüyorum ama dedim ki gözünü korkutma Serap, sıva kolları girişsen. Biz ne saksılar değişim yaptık da bundan mı korkacağız dedim. Biz işten korkmayalım, iş bizden korksun. Değil mi? Ya birazcık havada rüzgarlı, rüzgarlı havada çalışmak zor oluyor. Topraklar çok uçuştuğu için. Ama maalesef rüzgarsız günümüzde pek yok. Şöyle çıkarttım. Şimdi önce ben saksıya tekrardan yine bir toprağını hazırlayayım. Şimdi ben toprağımı koydum. Her zamanki gibi kendi hazırladığım kaktüs sukulent toprağı. Şöyle en üstte de birazcık solucan gübresi koyup onu da şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bolca bir solucan gübreli güzel bir toprak hazırladım. Çünkü yine epeyce bir zaman toprağını değiştirmeyeceğim. En az bir yıl duracak. Bak, bir de rüzgar olmasa çok daha kolay yapacağım işimi ama artık başladık bir kere. Yine saksımın altına ben strafor koydum.
Şöyle. Vallahi şöyle tutam tutam ayırıp ayırıp ekeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle fazlaca ölmüş olan dallarını da atarsak daha iyi olur. Sizlerin de varsa eğer böyle yakut kolyesi veya başka baktığınız bu tarz bitkiler, bence saksı değişimi, toprak değişimi için tam zaman artık. Mevsim ilkbahar başladı. Tabii Marmara bölgesi için genelde konuşuyorum ben. Onu da hep vurgulayayım ki, çünkü Doğu illeri olsun, İç Anadolu olsun daha halen daha kışı yaşıyor. Bizler ufak ufak başladık saksı değişimi yapmaya. Şöyle kurumuş tanelerini ben atıyorum. Hem kötü bir görüntüsü oluyor. Hem de boşu boşuna bitkinin üzerinde öyle. Daha önceki videolarımda da yakut kolyesinin üretimini, bakımını anlatmışımdır. Kanalda bulabilirsiniz. Oradan da faydalanabilirsiniz. Bugün de böyle bir saksı değişimini yaparken sizlere de göstermek istedim nasıl yapıyorum. Yani bakımı kolay. Şöyle inanın şu kadarcık bile edinseniz bir yerden, bundan böyle bir saksıyı doldurursunuz bir yıl içerisinde. Sürmez bile o kadar. Aylar içerisinde dop dolu saksınız olur.
Yani saksıda toprak kalmamış, görüyorsunuz. Sadece kök. O yüzden de artık kendini yavaş yavaş böyle dallarını, hani bu tanelerini dökmeye başlamıştı. Çünkü kökler artık topraktan vitamin alamıyor. Şimdi ben bunu yavaş yavaş ekeyim. Siz de seyredin arkadaşlar. Ben videoyu burada hızlandıracağım artık. Hatta şöyle çok kuruyan dalları hiç korkmadan kesiyorum. Sizler de kesin bence. Onları da şimdi tekrar toprağa dikelim. Onlar da oralardan köklenir. Bu kestiğimiz yerlerden sonra daha güzel kendini veriyor. Yeni yeni dallar çıkartıyor. Daha güzel büyüyor bitki. Evet. Epeyce de çiçek açtı. Halen daha da açıyor yani, tomurcukları var. Tam zamanı şimdi. Böyle sarı sarı çok güzel çiçekleri oluyor. Yani morla sarı renk birbirine de şahane yakışıyor.
Evet. Ekim işimiz de bitti. Bugün su vermiyorum. Yarın sulayacağım. Yarın böyle ufak ufak ben onu bir sularım. Zamanla da kendisini zaten o toparlayacak. Yani şöyle bir ay, 2 ay içerisinde toparlar. Şu anda birazcık böyle bir kel tavuk gibi kaldı ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi toprak tamamen keçeleşmişti. Yani toprak diye bir şey kalmamış. Vitamin alamadığı için de kendini besleyemedi. Daha önceki videolarımda eğer görürseniz halini, o zamanlar gayet güzel, dolgun dolgundu. Formu gayet yerindeydi. Şimdi tabii böyle saplarından taneleri hep dökülmüş, besleyemediği için kendini. Ama artık bundan sonra gayet güzel toparlar. Bunlar da bir sonraki videonun konusu olsun. Bunları da ufak ufak artık ekmeye başlamalıyım. Çok işim var gerçekten. Balkonda epeyce iş var. Şöyle yerine asalım. Bu şekilde. İşte böyle. Şöyle sizlere açmış olan kalanşomun çiçekleriyle burada videoyu sonlandırayım. Böyle kamp ateşinin içerisinde bu aranjmanı çok seviyorum. Böyle bir ters lale gibi görüntüsü var. Gayet güzeller. Bunlar da işte böyle açmaya devam ediyor. Bu zaten hiç anlatmama gerek yok. Sürekli açan bir kaktüs. Yani gerçekten çok güzel. Yaz, kış sürekli çiçekli. Evet sevgili arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz.